En düşük emekli aylığı da on dokuz bin liraya ulaşmaz diye düşünüyorum. Ortalama emekli aylıklarını Türkiye'de yirmi bin lirayı bulmaz diye düşünüyorum.
Peki ortalama yirmi bine, yirmi bini bulmaz diyorsunuz ve en düşük emekli aylığı sanırım bugün on dört bin civarında değil mi?
En düşük emekli aylığı on altı bin sekiz yüz seksen bir, altı bin sekiz yüz seksen bir liralarında ben on sekiz bin dokuz yüz liralarda kalacağını düşünüyorum.
on altı bin sekiz yüz seksen. Burada da sanırım yüzde on iki civarı bir zam öngörüyorsunuz siz bu noktada, değil mi? O yüzde on bir on iki.
Evet. doğru ki.
Evet.
Şimdi yüzde yirmi sekiz gibi enflasyon çıkarsa yüzde on, yüzde otuz gibi enflasyon çıkarsa da yüzde on ikilik bir artış olur. Memur ve memur emeklilerinde artış biraz daha fazla olacak.
Hı hı.
S S K ve Bağkurlar biraz daha düşük artış olacak. Ama iki bin yirmi altı yılının Temmuz ayına geldiğimizde de memur ve memur emeklilerinin bu sefer artış oranı düşecek.
Hı hı.
Memur ve memur emeklilerine önden peşin olarak veriliyor artış. Biraz yüksek gibi gözüküyor ama Temmuz ayı gelindiğinde o fazladan verileni Temmuz ayında geri alacak hükümet. Bu nedenle neden memurların yüksek, memur emeklilerinin yüksek, S S K ve Bağkurlar düşük diye e, düşünülmesi, e, çünkü toplu sözleşme farkı yüzde on bir toplu sözleşme zammı verildi ama ikinci döneminde yüzde on bir çıkartılacak, üzerine yüzde yedi eklenecek. Bu nedenle Temmuz iki bin yirmi altıda da memur ve memur emeklilerine yapılan artış daha az oranda olacak. Yani bu artışlarla Türkiye'de şunu net olarak görüyoruz. Türkiye'nin yüzde sekseni çalışan, emekli, asgari ücretli, diğer ücretli kesim ve bu kesimin gelirlerini, kendi gelirlerini kendileri belirleyemediği için, TÜİK verilerine göre belirlendiği için alım gücü değeri daha fazla düşecek diye düşünüyoruz. Ama hükümetin de zaten amacı bu. Hükümetin amacı doğrultusunda zaten bunlar oluyor. Çünkü e, hükümet şunu söylüyor. Diyor ki daha az verelim, alım gücü değeri daha çok düşsün, almasınlar. Almadıkları için harcama yapmasınlar. Harcama yapmadıkları için de enflasyon düşsün. Yani böyle bir e, düşünceleri var. Bu düşünce doğrultusunda ilerliyorlar ve hedefimize ulaşıyoruz. Sıkı politikalarımız devam edecek söylemlerinin altında aslında çalışanlara, emeklilere daha az vermeye devam edeceğiz diyorlar. Şu anda tabii Hazine Maliye Bakanı ve diğer hükümet yetkililerinin açıklamaları bu şekilde değil ama anlamı bu. Daha az aylıklarda artış yaparak E, şu anda piyasada e, yapmak istedikleri enflasyonu düşürmek, enflasyonu düşürmekten başka e, tabii bir çıkar yok. Enflasyonu düşmesi gerekiyor ama enflasyonu düşerken bu kadar alım gücünün de düşmesi, insanların e, artık yoksulluk sınırı değil de açlık sınırının altına doğru çok hızlı bir şekilde toplumun ilerlemesi de kaygı verici bir durum. Ama iki bin yirmi altıda işte üç beş yıldır çok zor durumdayız. Özellikle üç beş yıldır, ondan öncesi de tabii zordu ama şu üç beş yıldır çok zor geçiyor şu anda. Acaba iki bin yirmi altıda rahat bir nefes alır mıyız diye düşünüyordur belki emekliler, çalışanlar. Maalesef iki bin yirmi altı yılında da rahat bir nefes alınmayacak. iki bin yirmi altının ikinci döneminde de yine çok daha düşük. Bunun altında Temmuz ayında da bu söylediğim oranların çok altında artışlar olacak. iki bin yirmi yedi yılında artık Türkiye'de seçim startı verildikten sonra seçim döneminde belki bir iyileştirme olur diye düşünüyorum. Ee, bunun oransal artışların artık Türkiye'de bir anlamı yok. Seçim dönemi gelindiğinde seyyanen artışlar yapılabilir bir miktar. Bununla beraber alım gücü eğri ücretlerde bir miktar arttırılabilir ama şu anda Türkiye'de seçim, hükümetin kafasında seçim olmadığı için iki bin yirmi altı yılında da e, bu nedenle iki bin yirmi altı yılı iki bin yirmi beşe göre daha zor geçecek bir yıl olacak.
Peki şimdi dul yetim aylık aylıklarına ilişkin de sorular geliyor sosyal medya üzerinden.
Nasıl söyleyeyim?
Onlar da yine yüzde on iki, yüzde on civarında mı zamlanır diye soruyor izleyicilerimiz. Ne dersiniz Özgür Bey? Sanırım ekonominin en büyük darbesini, en ağır darbesini dul ve yetim aylığı alarak geçinmeye çalışan vatandaşlarımız aslında o darbeyi yiyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Onlarda bir iyileştirme vesaire bir e, buna ilişkin bir kulis var mı sizde?
Şimdi Günay Hanım, bakın Türkiye'de emekli sayısı hükümet yetkilileri tarafından açıklanırken on altı milyon emekli var deniliyor değil mi? Hep biz siz de bunu duyuyorsunuz. Türkiye'de on altı milyon emekli var deniliyor. Fakat emekli aylığı verilirken on iki milyon kişiye siz emeklisiniz ama geriye kalan dul yetim aylığı alanlara siz emekli değilsiniz. Siz hak sahibisiniz. Ölen kişiden dolayı bir aylık alıyorsunuz. Siz emekli değilsiniz. Bu nedenle de hisseniz oranında bir aylık alacaksınız deniliyor. Emekli sayısı açıklanırken dul yetimler emekliymiş gibi değerlendiriliyor. Ama emekli aylığı verilirken emekli değilmiş gibi değerlendirilip farklı rakamlarda kendilerine ödeme yapılıyor. Bugün Türkiye'de en düşük emekli aylığı on altı bin sekiz yüz seksen bir lira ama dul ve yetimler on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya Alma hakları varsa onu alamazlar. Hisseleri oranında alırlar. Bu hisseleri oranında da dul bir kadın beş bin lira da alabilir, yedi bin beş yüz lira da alan var. Evet, dokuz bin lira, on bir bin lira alan da var. Bakın ama on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya düşük emekli aylığı ya da yetim bir kız çocuğu, yetim bir erkek çocuğu üç bin lira alan da var, dört bin beş yüz lira alan da var, altı bin lira alan da var. E, hani en düşük emekli aylığı on altı bin sekiz yüz seksen bir liraydı. Ya demek ki şu Türkiye'de hep söyleniyor ya on altı milyon emekli var diye. Türkiye'de ben de hep onu söylemeye çalışıyorum. Türkiye'de on altı milyon emekli yok. Şunu söylüyor hükümet yetkilileri. Türkiye'de çok emekli var. Bu nedenle emekli aylıkları düşük. İnsanlar da buna inanıyorlar. Bu doğru bir söylem değil. Bu e, sadece düşük emekli aylıklarının üstünün kapatılması için e, bir algı. Türkiye'de on iki milyon emekli var. Bu yetim aylığı alanlar emekli değillerdir. Hak sahibi olarak bir yardım niteliğinde bu aylıklarını alırlar. Gerçek emekli on iki milyondur. Aynı nüfusa sahip olduğumuz Almanya'da yirmi beş milyon emekli vardır. O, ama e, orada emekli sayısının çok olduğu ile ilgili hiç kimse açıklama yapmaz. altı bin beş yüz liralarda kalacağını düşünüyorum. Maksimum bu da, yani daha az da olabilir de en üst sınırı söylüyorum. yüzde yirmi civarında bir artış yapılabilir. O da hükümet şöyle, mesela bu yıl yüzde otuz artış yaptı. Neden yüzde otuz artış yaptı? Bizim enflasyon hedefimiz yüzde otuz dedi ve yüzde otuzu Ocak ayında e, asgari ücretlere uyguladı. Yıl sonunda büyük ihtimalle yüzde otuz civarında, yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz enflasyon çıkacak. Ve hükümet yetkilileri diyecek ki biz enflasyonu bakın size ezdirmedik. Ocak iki bin yirmi beşte aylığınıza yapmış olduğumuz artış doğrultusunda bir enflasyon çıktı. E şimdi iki bin yirmi altı yılındaki hedef yüzde on ikilerde. Bu hedef doğrultusunda da artış yapabilirler. Ama ben bir miktar daha fazla olacağını düşünerek maksimum yüzde yirmi yedi söylüyorum. Bakın daha nasıl olabilir? Yani yirmi beş bin liralarda da kalabilir. Benim asgari ücretle ilgili düşüncem maksimum yirmi altı bin beş yüz lira olur.